Son Suyum adlı şiirim. Seni beklemek o kadar nurlu ki sanki günahlarım dökülüyor. Sana sadık kalmak, sevdamıza sahip çıkmak mutlu ediyor. Adeta denizin ortasında tek başıma kara parçası arar gibiyim. Kızgın sahra çöllerinde bir damla da olsa suyunu arar gözlerim. Yapayalnız dünyamda umut kervanını bekleyen bedeviyim. Ayaklarım halsiz kalmış, dizlerim titrek, aç susuz seni beklerim. Acılar dünyasında sağlam tutan tek şey sadakatim ve sevgim. Ölmek istesem de ölemem. Ölecek tek yer senin ceylan gözlerin. Abı hayatımsın sen, suyumsun, senin var olmanla ayaktayım. Senden öte her şey kirlenmiş dünyada. Bırak göğsünde uyuyayım, uy- uyuyayım. Tüm acılara göğüs germemdeki ilhamım, can damarımsın. Yüreğime saplanmış sevda okların, varoluşum, yaşamımsın. Senden başka huzur bulacağım yer bir başka ten olamaz, olamaz.
Senin ten kokuna avuluyum, burnum başka koku duymaz, duymaz. Sen benim son durağım, huzur toprağımsın. Vakit geldiğinde cennete göçerken ben son suyumu içeceğim huzurlu ellerinde. Vakit geldiğinde bu dünyada son suyumu verecek tek kişisin. Bu dünya senden ötesi kirlenmiş, yaşanılmaz halde bilesin. Bırak gözlerinde serinleyeyim, gölgesinde huzurlu kalayım. Cennete göçerken içireceğin son suyla cennette hayat bulayım. Cennette hayat bulayım. Hayat bulayım.